You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power yeah. as long as Jamie Lennon. şey olması lazım. Aptalların işidir. Ama işte şöyle bir olay var. Altı evvelde Kamil güven meşabını güven kazanıyor günme geliyor. Öne geçirsem de sanki boşa geçirmiş gibi oluyor. Hmm, buraya geliyor. Yine bir deneyelim ya. Adam en azından dönsün <laughs> de biraz. Aynen. Kamil. Sana deneyeceğim. Çok uğraştırmaz. Mısın, Hiç halim yok. Galia'nın kostümü güzel dur ya. Benim göbek adım da adalet. Galio adalet, adalet. Tek kamil mi kostümü yok lan bizde? Evet manzaradan biraz. Üç tavelde deneyebilirim belki. Ama Master Leyni... var değil mi? Lane'i ittin değil mi sen ama? Master'ın nereden başladığını biliyoruz mu? Ben ona bakmadım ha. Ben de bakmadım. Güven ne yapıyor? o? Güven. Ona bir gittim ya ben. 3 level gengi attım geliyorum. Base atmasın. kaçtı galiba. O nasıl bir can doldurdu lan öyle? İbne içine mi doldu senin o canın? Full doranları bastı. Ah be. Hmm, Master orada. Oynarız ama ya. Kamil'in can durumu ne? Geldim. Geliyorum ben de. Kanka hmm. ne vurdu lan? Neyse Kamil aldı kilitli. Master mı aldı. kötü oldu ya. Ben çok hasar yedim bekledim ben. Hadi aldın. Çok güzel. İnan helal olsun. VP Kamil diyelim. Adamın motivasyon olsun. Bot öldü gibi. Çık çık. Master ben bir sihir içen. Master akıtı. bende. Bakabiliyor musun? Geldim. Bostu açtı ben kaçıyorum. Şöyle Bak sat aldım. Manzar var diye çıktım. Okey. Bostu yok. Ama bana benim şeyime gelecek ya. Öyle bir durum var. Buraya bakmanız lazım. Ben yakınım sana. Şurada başlayayım da. Ben de beyni dondurdu çocuğu. Kestin. Helal lan. Bu helal. Zaten o kadar helal canını azalttım ben de anlamadım da. Niye kesti bari? Master geldi. Gel. Zorlama, zorlama, zorlama. Geldim oynarız, lan oynarız. çok diyor. Mide geliyor. onun kalkanını alsana. Galio da geldi. Gitti kalkanı zaten. Ben kule altından geliyorum. Çok sıçrası yok. Sen ciddiysin. Ultisi yok. Ulti Ult mi attı sana? Hmm, ulti attı. Bana bakabiliyor musun? Tamam ben çıktım. Mal Zed şey, Master gelebilir. Helalin var be. Oğlum iyi baitliyorum ha. He. Ha. <laughs> <laughs> Helal Allah. Şimdi ben base atmam lazım. Benim bot site çıktı tamamen. Şuradan bir plate alsam. Çok iyi. Buraya Peşke kadarını kadar bunu vermek ya. Olduğuna. Aynen. Nasıl Aynen. ki kule altında. Şunu aldım, şunu aldım. Bota gank genki Ejder alsam güzel olur sanki ya. Aha, kaka bak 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 beyz atma base atma bak. Geldim. Gel buraya lan ne yapıyorsun sen? malzar tamam. arkamdan geliyor. Tam, yuvarlıyorum şeyi. Bak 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 Ona geliyor lan. Burun artık be. Helal. Helal helal. Mazar. Ultim. Anana. Kaç kaç. Hatta ben geliyorum sana beyitleyebilirsin belki. Galio da geldi. Ben de şöyle genişten almaya çalışıyorum gidiş yoluna doğru. Ben alsam ah neyse tamam Hayır, sen, sen taşı sen Hayır. sıkıntı yok sen taşı. <laughs> Yeter abi ben taşıyamıyorum artık. Evet. <gülüyor> <gülüyor> güzel oynadık. Hımm iyi topladın ya. Kamilimiz de güzel. Sadece edge'leri vermese vermeseydik iyiydi ama. Verdik mi edge'leri? Hmm, ben geldiğinde zaten 200 canı vardı. Çarpma attı, Q'um attı bir şey yaptı orada. Ben daha sat alıyorum işte. Tek atmaya oynuyoruz zaten. Hı. karasatım var. 5 karasatım var. Güzel. <laughs> Ulti var aslında ya. Bir bota deneyebilirim ben. Ge denersen ben de gelirim. Şuraya alıp altı olacağım zaten. Geliyorum. Bekle beni. Şu şuradan geçsene. Daha, ama orada var. Orada da totem var. Yok geri oynuyor bunlar. Kanka bu ne her yer totemli ya. Kanka senin de yok mu totemin? Buna tapa gitti mi? Tapa gitmiş. Master'da görmedim ama. Master şeye başlayabilir ya dur oraya gidelim de. Kurtçukları al. almasın. Geliyorum onun şeyini al, kalkanını alsan onun. At aldın mı? Aldım onu. Tamam. Şöyle yukarıda, W'm yok ama A ben bekle geliyorum, biraz. Geliyorum, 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 geliyorum. Ulti attı ama öldü o. Al onu. Tamam. Aa burada. Bak buraya bak buraya bak. Buraya. Çok güzel. Öldü olma. Çok güzel. Çok iyi. Tamam döndüm ya. Bir iki tane tamam, tamam. zaten bir tanesini de biz alalım. İyi 1 <laughs> <laughs> 4 oldu lan master. Ne yapıyor bu bot rakip bot lane? Niye orada dive atmıştır? Helal. Tamam Çok iyi. Rejler ne? Okyanus mu? Dön lan. işlerin orada. Tam aldı onu. Oo Cemile. Kanka Gidemiyorsun şey yani Aldın mı? Aldım kanka o da öldürmesin bir zahmet Artık yıldırım asası bitti Bota gidelim. Bot ejder kanka. Ejder alalım. Hadi Kamil. Kestin kanka multisi yok. Bakayım yetişirse yuvarlıyorum şu an ama. Çok güzel. Tamam ejderha e gidiyorum. Gel sen de. Sıçrası yok. Alistar mı? Şeyin, Cait'in Tamam. Sen git ben mağazara. mağazara git kavakanını al geliyorum ben. Yeri, yeri çıktı. Ha, master top zaten. Şurada master var onu bir göreyim de. Ormanına bakayım bir. Aha dive attım. Aha gitti. Master top side'ını dönüyor ya. Dur bakayım burada bir çakallık. İttir ittir. Lan niye çalıyon oğlum ya? Güzel. Daha kazandık kanka yine. Ne düşünüyorsun? Güzel, güzel. <laughs> Mükemmeliz. Hmm, ben Master Pub'da gördük. kestim mi? Kaçtın mı lan? Evet. ama ilk kuleyi verdik mi? Şunu alın lan. İlk kuleyi vermeseydik. Geliyor mu ona? Ultim var. Madem patlayacaksın niye bu kadar uzun sürüyor patlaman ya? <laughs> bu alameti olabilir gelsene. Taptaydı çünkü. Kuleyi aldım geliyorum. Giriyorsun. Alamadım. Tamam değil. Ama mavisine gerek mi? Bakak mı? <laughs> mavisine güvene. gitsene. Güven'e gidelim gel. Gel gel Güven'e. Geliyorum. Seni bekliyorum şu an. Geldim. Bekliyorum. Gir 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 gir. Base atar o şimdi. W mabule atar kaçar. Hmm. Oh, o ma orada. Aa ben de bende Geldim. Öldün mü? Hı. Hmm. Yok hmm, Yok. Oo. Direkt bota geliyorum şu an. <laughs> üf üf. <Ha>. <gülüyor> <gülüyor> Kamil geldi. Aha çok güzel. Kamil'e yok mu lan yardım? Oğlum o... ana. Yardım. almanız lazım. <laughs> Abi şaka mısınız ya? Çıkma çık. Geliyorum anne. Ulti atmadın. Abi, mı sen? Bayanın... sen ulti atmadım mı ya? Sen dalga mı geçiyorsun oğlum? Ama galio aldı ya, oğlum ya. Lan bir yıldırım hasasını biz de aldık. Niye bizekil kalmıyor ya? Dalga mı geçiyorsun canım? Ama ben bir ormana dönüyorum ya. Aha oğlum asistlere bak. Galio'dan fazla asistim var. Yine jungle'ım yine support'tan fazla asistim var. Bu ejder alalım. Ona dive'a gelebilirim. Bekleyin beni istiyorsanız. Ya da kuleyi alın tam olsun. Çok güzel. Tamam ejder alalım ya. Aa, oynadık oynadık. Oynarsa oynarım. Dümbük ya. Gel gel e gel. Sen ne yapıyorsun? Alameti aldı o da. Aha. Aha. Bana atmadı. Tamam aldık bunu. Abi ananı. An... Yıldırım patlatacaksın mı Yıldırım? Yıldırım patlar tık Yıldırım. Yıldırım ananı gıdıklayayım Yıldırım. Bir yıldırım hasas aldık. Gram işe yaramıyor ya. Ne diyor bu? Adamın canının %35'i kadar. Lan yar full candaki adama çabuk. Geldim. Geldim. <laughs> Öyle eşek gibi koşarsan böyle eşek gibi ölürsün işte. Master item bitirdi bu arada benim şeyi aldım. Ay 200 gold varmış zaten de kanka. Güzel. Ne zaman bitirmiş master'dan korktuk biz. Hı. kanka tek atıyam kanka. <laughs> ona, ona ben de tek atarım tutturursam kanka. Aa burada adam var. Torun tutturmak. Onun tutturması olay benim tutturmam zor. Ananı Kanka orayı aldıysanız barona oynayalım bu arada. Abi Galio almasan kili. Ya kazandırsın da ne yapıyorsa yapsın. Gelebilirim ultisi gelmiş olabilir mi? Yo mag şey Ha baset almamış gelmem. Gelmen geliyorum. lazım buraya. Geliyorum geliyorum geliyorum. <laughs> master nerede? Aa mit mit mit. Master taptaymış lan. Bende master var sanıyordum. Şuradan kaçacak. Girmiyorum aldın sen. Yıldırım patladı sonunda ama. Caitlyn'leri çok geri kalmış. Gel şuradan itelim ya. Master Top ormanında şu anda haberin olsun. Okey. Güzel. Aaa öldü mü o? Kavga geldim arkandayım. Öldü o. Güzel. Baron, Helal. baron, baron, baron. Caitlyn'e <laughs> girer miyiz? Yok ya baron. Ölmedim zaten. <laughs> gel, gel. Kanka oraya ölmeyin be. Barona giriyoruz şu an. Kanka Eyvallah. öldük gibi ya. Öldük şey ya. gelseydiniz ya. Girin siz, bizi oyalıyoruz ya. Aldınız ya. İki kişinin mi baron yok şimdi? Hmm. Hmm. O şu an takım savaşı yapabiliriz de. Olay şu tanklayacak adamımız yok. Master item bitirmiş, ikinci iteminde çıkmış. İşte o benden aldı alması. 850 item bitiyor. 1600 daha kaç yapıyor lan? 2400 tamam. Burayı alayım, kronometre de alıyorum base atınca. Aa master şeyi açtı. Geldik aldık mı oraya? Salli ultin. Ne durumda? Vursun kanka. Alameti. Aa. Q attı. Q'su yok. Q'su yok. Geri, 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 gir gir gir. Girdim. Tek yedi lan. Aha. Gittir kanka buraya. Geliyorum arkandayım yine. Caitlyn falan var. Çok güzel. Aha ben, de... aha ben pasiften asist aldım ama. Olaya bak. Oynadık mı burayı? Ha 3000 param var ya ben girmiyorum. Bu kuleyi alın. Şurada o totem var sanki. Ben de bir iki tane şey alsam. Şu da baitleyebilirsiniz. Bas Keseriz, keseriz, hala keseriz. ben ölme 48 aha ölmedim oy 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 ejlere gideceğim alın bu kuleyi kanka size abi bu bitti bu bitti dur ejleri öldün mü sen yo ya geliyorum ee şu an bahset alsam mı ya alayım mı deneyelim nasıl oluyormuş şu an yani iki buçuk item, hatta üç item olurdu istesem de. <laughs> Master ölü zaten ama aldık hmm. biz bunu. Kamil açtı botu. Aldınız, ben Gwen'e gidiyorum. Gel. gene On. Ya oğlum. <gülüyor> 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 Yeter oğlum biz de biraz pozitif şey yapalım ya. Aha, ne bu mavi de? ben astime baksana bir benim astime bir baksana. <laughs> 17 astım var ama. Ya gel aldık mı? Geldim geldim. Al onu. gel topu açak gel. Kate burada bir yerdeydi ama. Cici. <laughs> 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 Çok iyi. Ah. Oh. Böyle ya? 10 oldu, 10. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man. You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible.